Ne oldu Ceyda?
Sabah oldu.
Ben çok hastayım Ceyda. Uyanmak istemiyorum. Bütün vücudum ağrıyor. Boğazlarım da acıyor yutkunurken.
Hmm.
Sen ne yapıyorsun mutfakta?
Ne oldu?
Hastayım Ceyda ben.
Gel.
Nereye götürüyorsun beni? Benim canım hiç yemek yemek istemiyor ama.
Ama iyileşeceksin öyle.
Ama hiç canım yemek yemek istemiyor.
O zaman, o zaman doktora gitmek zorundayız.
Ama doktora gitmek de istemiyorum. Başka bir çaresi yok mu bunun?
Yok.
Peki o zaman biraz yemek yiyeyim madem. Belki iyileşirim.
Sonra doktora gideceğiz.
Ama doktora gitmek istemiyorum Ceyda.
Gideceğiz.
Peki tamam, of.
Arabayla gideceğiz.
Tamam.
Otobüsle gideceğiz.
Ne yemek yiyeceğim ben şimdi?
Burada yiyeceğim. Bebek şeye.
Ben brokoliyi pek sevmem ama. Başka yemek yapmadın mı?
Başka yemek var ama.
Ne var?
Bununla iyileşeceksin bu lekeyle.
Tamam o zaman hadi yiyeyim, getir de.
Be- bebek şeye.
Getir de yiyeyim madem.
Hayır, önce ben yapmam lazım.
Peki.
Hmm, sanki tadı güzelmiş.
Hazır mı şimdi yemeğim?
Hazır.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Benim hiç kolumu kaldıracak halim yok. Bana yedirir misin Ceyda?
Yediremem, sen deniz kızısın.
Evet ama Ceyda hastayım ben. Lütfen bana biraz yedirir misin?
Al kaşığı. Al kaşığı. Bak böyle yiyeceğim.
Nasıl yiyeceğim?
Bak böyle yiyeceğim.
Kolum ağrıyor, kaldıramıyorum kolumu.
Şuraya oturayım, sen bana yedir biraz.
Ben hayır. Ay, şimdi yiyeceğim.
Hastayım diyorum Ceyda, yiyemiyorum.
Bak.
Bak zor oturuyorum, oturamıyorum bile. <coughs> Dün suda çok kaldım. Üşüttün mü acaba ben? Olabilir mi?
Olamaz bence.
Neden böyle hasta oldum acaba?
Al, al ko- kocaman burkiyi. Al kocaman burkiyi yiyebilirsin.
Tamam, bu kadar yeter. Daha fazla yemek istemiyorum.
Bitti zaten.
Tamam, ellerine sağlık. <coughs>
Gel.
Nereye gidiyoruz? Tuvaletim gelmişti biraz. Tuvaletimi yapayım. Bitti Ceyda.
Gel. Yüzmeye götürdüm.
Ben hastayım, yüzmeye gitmek istemiyorum. Uyumak istiyorum. Bütün vücudum ağrıyor benim.
Gel.
Nereye gidiyoruz? Söylesene Ceyda, beni nereye götürüyorsun?
İşte arabaya ben giderim. Göreceğim şimdi. Anne yoldan em, beni doktor götürmüş. Neden diyecek?
Beni doktora mı götürüyorsun yoksa Ceyda?
Evet.
Ama ben doktora gitmek istemediğimi söylemiştim.
Geldik. Gel.
Buyurun, neyiniz vardı?
Deniz kızı hasta.
Neyin var Deniz kızı?
Benim kolumu alıyor, bir de hastayım.
Hmm, çok mu suda kaldın yoksa sen?
Bilmiyorum.
Seni şimdi bir muayene edelim. Ben hemşire hanımı çağırayım. O seni bir muayene etsin. Bakalım neyin varmış. Anlarız şimdi. Hemşire hanım, hemşire hanım.
Ne?
Gelir misiniz lütfen? Deniz kızını muayene eder misiniz?
Tamam.
Şöyle geçin. Şöyle deniz kızını yatıralım.
Gel bakalım deniz kızı. Şimdi muayene olacaksın. Neyin varmış anlayacağız.
Şunu takalım.
Hemşire hanım bir sırtını ve göğsünü dinleyelim.
Hayır, önce bir bakalım iyi olacak mı şey sorun.
Serum mu takacağız?
Evet.
Tamam. İlk önce bir serum takalım deniz kızına o zaman. Bu serum biraz seni iyileştirir deniz kızı. Halsizliğini, ağrılarını giderecek, dindirecek.
Oldu.
Hemşire hanım bir de kulaklarını da din, kulaklarına da bakalım.
Ay kulak şey.
Ateşini ölçelim madem. Kulak bakma malzememiz şu an burada değil. Ateşini ölçelim bakalım ateşi var mı? Üşüyor musun deniz kızı?
Üşüyorum.
Evet, ateşin var çünkü. Hemen bir ateş düşürücü vermeliyiz sana. Hemşire hanım şurubu alıp da gelir misiniz? Ateş düşürücü şurubunu. Hemşire hanım nerede kaldınız?
Bu, bu avuçta sana iyi gelecek. Bu, bu, bu şurada iyi gelecek sana.
Evet. Ateş düşürücü şurubunu içirelim deniz kızına. Bu şimdi ateşini düşürecek deniz kızı. Hemşire hanım sana havuç da yediriyor. Bu sebze de sana iyi gelecek. Şimdi bir de iğne vuralım.
Tamam, yine de bulacağız. Hemen geleceğim.
Deniz kızı bundan sonra çok fazla suda kalmamalısın. Su seni hasta yapıyor. Demek ki su soğukmuş. Tamam, iğnemizi de yaptık. Evet deniz kızı, şimdi eve gidip dinlenebilirsin biraz.
Dinlenmeyeceğim. Yüzmek istiyorum ben.
Hayır, bugün yüzemezsin. Bugün eve gidip uyuyacaksın yarın.
Gelin be, gelin be.
Yarın yüzebilirsin.
Hı.
Ceyda Hanım, deniz kızını eve götürebilirsiniz.
Ne? Tamam.
Sağlıkla kal deniz kızı. Geçmiş olsun.
Havuza gittim oley.
Arabanız nerede? Arabanıza binmeniz lazım.
Havuza ama, ama yüz, yüzüyor.
Arabanıza binmeniz lazım eve gitmeniz için.
Ya.
Arabanızı şuraya park etmişsiniz. Oradan alabilirsiniz.
Hoşça kal deniz kızı.
Hayır, beni yüzmeye götür.
Kendini iyi hissedersen gidebilirsin deniz kızı.
Kendimi iyi hissediyorum ama.
Peki gidebilirsin o zaman, ne diyeyim. Hoşça kalın. Biraz yüzeyim ben o zaman.
Gel.